Evet beyler, merhaba ve yine para kazanma videosuyla beraberiz. Bugün permission.io'yu tanıtıyorum. Yeni çıkmış bir site ve yeni coin çıkartıyor. Vereceğim linkten girebilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey e-posta ve şifre girmek. Burada e-posta şifre kriterleri zaten yazıyor. Bu continue dedikten sonra sizden 2FA doğrulaması isteyecek. 2FA nedir derseniz zaten Google Play'den veya şeyden, adını unuttum. iPhone'un App Store'undan Authenticator indirmeniz lazım. Ondan sonra şurada girdiğiniz gibi sizden e-posta önerisi. E-posta öneri verdikten sonra referral kısmında her getirdiğiniz 1 ile 5 arasında 100, 6 ile 10 arasında 250, 11 üstü 500 veriyor. YouTube'la anlaşma yapmışlar ve YouTube 16'sında deposit, 17'sinde trade işlemlerini yapacağını belirtmiş. Fiyatının ne kadar çok olduğu şu an belirtilmemiş fakat bu daha sonra yoğunluktan dolayı azalabilir ödüller. Şu anlık 500 veriyor ama ileride bu 100'e bile düşebilir. 1-5 arasında 100 olduğu için. İleride KYC isteyebilir mi bilmiyorum ama şu anda hiç KYC istemiyor. Yapmanız gereken tek şey e-posta, şifre ve referans.